Da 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 dan.
<laughs> Evet.
<laughs> Geldik yedi Eylül'e.
Geldik yedi Eylül gününe. Bu arada tutulmalar artı eksi en az üç ay çalışır. Yani bu tutulma en az üç belki altı aya kadar yankı yapacak. Bunu unutmayalım. Hani bazen sabahına da bir şeyler olabiliyor ama yine de bir olaylar zinciri başlatacaktır.
Hı hı.
Şimdi bir kere yasak kutular açılıyor dedik Pandora. Yani demek ki en normal vatandaştan tutalım, yani bizlerden en yüksek kademelere bir sürü ifşa, rezalet, bilmem ne durum ortaya çıkabilir.
Hı hı.
Ve ani sonlanmalar, e, sel taşkın su teması felaketleri, su sorunları gibi konular vesaireler geliyor. Finansal anlamda çok ciddi bir e, dalgalanmalar var ve Venüs tutulma anında açısız olduğu için en azından ayın ilk on beş günü sıfır kilometre bir ilişkiye başlanmasını ben çok önermiyorum.
Hı hı.
Yani yeni tanıdığınız biri ise, yani hırlı da çıkabilir, hırsız da çıkabilir. Yani hemen ona doğru bir paye vermeyin derim. Bir bakın, izleyin bakalım ne yapacak.
Hı hı.
Belki daha sakladığı bir şey var. Onu çok sevmedim mesela.
Peki eski tanıdığı ilişkisi olmuş ya da olmamış ama eski sevgilisi de olabilir ya da uzun süredir tanıdığı biriyle yakınlaşıyor olabilir.
Hı hı.
Orada sıkıntı var mı sence?
Ben şöyle yapardım. Önce sorguya alırdım. <laughs> Yani sakladığı bir şey var mı tespiti yapmak çok önemli.
<laughs> Sen gel bir bakalım diye.
Eğer yoksa sakladığı bir şey, her şey hani şeffafsa tabii ki olabilir, bir şey olmaz. Ama bir şeyden şüpheleniyorsanız, yani bunun niye böyle sürekli geç cevap veriyor, işte bana bir soru soruyorum da cevap vermiyor, hep geçiştiriyor diyorsanız orada kırmızı bayrak uyarısı gelebilir.
Hı hı.
Çünkü dedim ya çok, çok sırlı, gizemli bir mevzular söz konusu ve e, yani umarım olmaz ama e, Mars Jüpiter sert açısı var.
Çok önemli. Hı hı.
Türkiye'nin haritasını da etkileyecek. Ee, savaş, terör olayları, iç güvenlikle ilgili sorunlara açıklığımız var. İnşallah hani bir şey olmasın, bir sorun çıkmasın.
Hı hı.
Ama kolektifte de yani özellikle Orta Doğu olur zaten. Nereden olacak? Ee, daha da coşan askeri hamleler, çılgınlıklar görebiliriz. Yani orada bir dengesiz enerji var açıkçası. Ee, ve bu tutulmada, yani hep dedim ya akıl, akıl, akıl.
Hı hı.
Tutulma da şaka yapar gibi adeta Merkür Güneş'in karşısında, e, yani akıl kalp çatışması tavan yapacak. Çünkü bazen egomuz da devreye girmek isteyecek. Aman bırak mantığı canım, sen en süpersin diyecek.
Hı hı.
Orada lütfen mantık isimli arkadaşımızın seslerini daha çok dinleyelim derim. Ee, bu önemli yani gerçekten. Ve e, aynı zamanda şunu da kaçırmıyorum. Tek negatif konuşmak yanlış. Bu tutulmada çok hoş bir görüntü. Satürn, Neptün, Plüton, Uranüs hepsi dış gezegen.
Evet.
Hepsi birbirine olumlu açılar gönderiyor. Makro düşünürsek kaosun ortasında uzun vadeli yeni bir şey yaratma şansı demektir bu.
Bu da ne demek? Bildiğinin dışına biraz daha çık, ezberinin biraz daha dışına çık anlamını.
Konfor alanının dışına çıkarsan yeni bir düzen belki.
Kesinlikle. Belki ya da mesela bir şeyi kırdın, kırma cesaretini gösterdin, yeni bir şey ürettin, yeni bir şey öğrendin, yeni bir şey yaptın. Yani hepsi bunun mümkün. Ve e, yine tutulmanın etkisine bakarsak karmik ve spiritüel anlamda da mesela uzun uzun yazılıyor şu anda bu tutulma. E, rüya, sezgi gibi kanallar kesinlikle artacaktır. Tarot açılımı falan <laughs> yapmak istiyorsanız doğru zaman kahve falları için. Şaka bir yana hakikaten sezgiler yükselir. Hatta karmik astroloji de şey denir buna, işte inanıyorsanız işte önceki hayatınızdan daha rahat yansıma hissedebileceğiniz bir dönem ya da atalarınızın enerjisini hissedebileceğiniz bir dönem.
Hmm.
Hatta işte yedi Eylül tutulmada önce altısında mesela dünyanın çeşitli yerinde çalışma yapacak insanlar var bu konuda.
Peki rüyalarımız mesela yol gösterici rehber rüyalar olabilir mi? Kimisi de der ki ya öyle bir rüya gördüm ki işte otuz yıl sonra mı gördüm sanki ya da kendimi bir, dediğin gibi işte Sydney'de çalışıyor gördüm.
Hı hı.
Kendimi bir sabah baktım da sanki Viyana'da yaşıyor gibi gördüm. Rüyalarımız bu dönem bazı işaretler verir mi?
Verebilir. Verebilir. Hele haritanız da böyle psikik harita dediğimiz sezgisel bir haritaysa gayet verebilir. Bazen de kesinlikle, kesinlikle.
Rüyalara dikkat o o zaman.
Hatta bazen şunu da verebilir. Bir şey görürsünüz, böyle abuk sabuk gelir size.
Hı hı.
Aslında o bir sembol içeriği olabilir. Bir de bazen de bastırılmış bir korku ya da özleminiz çıkabilir.
Hmm.
Onlarla da yüzleşmek önemli. Hani ben rüyamda gittim, X kişiyi niye gördüm?
Evet.
Hani kaçmayıp bunu sorgulamak lazım. Ya da o X kişi neyi sembolize ediyor benim için anlamında.
Güzel.
Ama sezgiler bayağı radar gibi çalışacaktır. Ee, bir de bu dönem eğer depresif hissediyorsak, biraz daha moralimiz düşük hissediyorsak bence kesin destek almak lazım.
Evet.
Ruhsal ya da psikolojik.
Hmm.
Çünkü neden? Balık hele tutulmada biraz depresif bir enerjidir. Baktınız dayanamıyorsunuz. Yani bunu dayanmak zorunda değilsiniz. Gereken yapılır, tedavisi olur.
Tabii ki.
Psikosomatik hastalıklar bu dönem artabilir.
Aa,
Tabii tabii. Yani aslında fizyolojik bir şey değildir ama bir anda boynunuz ağrır, işte ayaklarınız ağrır, daha hassas hissedersiniz.
evet. Evet.
Hele haritası tam alanlar daha çok hissediyor zaten. Bu tarz şeyler olabilir. Zaten
Strese bağlı diye başlayan hastalıklar zirve yapabilir yani.
aynen. Kesinlikle. Hatta işte hormon dengesi dalgalanması, ne bileyim işte zona olabilir, o tarz şeyler. Yani bu aralar onlara dikkat hakikaten.
Evet, evet, evet.
Ee, ve demiştim zaten sel vesaire, hani tsunami, deniz okyanus felaketleri muhabbeti vardı. Ve bu arada tamam Türkiye'de de dalgalanma olabilir ama dünyada da böyle batan bir anda büyük şirket ya da küçülmeye gidip hisseleri darmadağın olan şirketler ve bize seken bir şeyler e, gündeme gelebilir diye düşünüyorum. Ve e, özellikle de ülke haritası içine baktığımızda da onun etkisine de bir tabii konuşalım.
Hı hı.
Açıkçası şu var, yani en sert açıyı alan bütün etkiler hep e, halk göstergelerine geliyor. Yani bu da ne demektir? Ekonomik koşulların giderek daha da ağırlaştığı, yaşam kalitesinin daha da zorlaştığı ve olumsuz hale geldiği bir dönemi gösterir. Ve bu da ne demektir? E, yönetenler ve yönetilen kesim arasındaki yani uçurumun ve e, çatışmanın giderek daha da büyüdüğü bir durumu gösterebilir. Zaten iç güvenlikle ilgili dikkat edilmesi gerektiğini söylemiştim.
Hı hı.
Ama bir de dış politikada da hani bu ay hani çok beklenmedik saf değişimleri ya da tuhaf şeyler görme ihtimalimiz var. Çünkü hani başlar, ayaklar, herkeste bir dalgalanma var.
Hmm. Hı hı.
Ee, ve güç anlaşmazlıklar, kopuşlar olabilir.
Anlaşmazlıklar, kopuşlar.
Yani hem ülkemizde hem dünyada mesela güç dengelerinde ve ittifaklarda değişim ya da bölünmeler görebiliriz. Yani A, B yan yanaydı, bir anda A ve B ayrıldı ve birbirlerini suçlamaya başladılar.
Çok önemli bu söylediğin. Aa, karşı karşıya. Evet.
Hani bu tarz şeyler e, olabilir. Bu da önemli. Bir de Uranüs God bizim ülkemiz. O yüzden de böyle geçmişe gömülü olan, mesela bin dokuz yüz doksan sekizde olan bir olay bir anda hop diye masaya çıkıp hani aa böyle miymiş, şöyle miymiş diye olaylar gelişmesi de mümkün. Ee, bu da önemli. Yani o da cepte dursun.
Evet.
Ve bence bu süreçte bir de şuna dikkat edilmeli Türkiye haritası özelinde. Neptün, Satürn biraz da insanları savurur, kafalarını karıştırır ya da nedir? Aa cambaza bak, elimde çıngırak. Bu dönem çok fazla sahte uyaran görebiliriz. Sahte polemik, işte sahte birinin hedef gösterilmesi. Hani herkesin sahte gündemler kesinlikle yapmamız gereken, hani çek onları, asıl sorun bu.
Sahte gündemler
Yani oturup şey tuzağına düşmemek, hemen tweet atıp kavga etmemek. Onun yerine asıl sorun ne diye söylemek. Çünkü bir sis etkisi e, burada var. Ama on ikinci ev etkisi de alıyor bu bizim haritalarımız. Şeyde de Başak tutulması falan hep böyle oralara gidiyor. Hakikati saklamanın imkansız olduğu bir etkiye giriyoruz biz. En çok da bunu söyleyeyim.
çok önemli.
Yani hakikat evet saklanabilir, ertelenebilir, çarpıtılabilir vesaire ama bir hakikat varsa vardır. Ee, unutulur denir, öyle olur denir, böyle olur denir. Hayır, bir şey saklanamaz hale geliyor. Yani bunu da görüyoruz. Ee, özellikle de Merkür ve Satürn astrolojide, dünya astrolojisinde e, özellikle halk ve muhalefeti temsil eder. Mesela onlar üzerinde sert yaptırımlar ve sıkışma enerjisinin daha da arttığını göreceğiz. Yani o da e, devrede. Ve onu söylemiştim. Jüpiter aslında para gezegeni ve ikinci evimiz, yani para evimizde. Aa ne güzel deriz ilk başta. Demek ki ülke iyi hale gelecek. Üzgünüm, Mars'la kare. Yani Mars'la sert açı biliyorsun. Bu, bu da tam anlattığım senaryoya göre çok güzel görünen bir şeyin bir anda spekülatif bir çalkantı ve büyük bir kaos yaratması riski. Yani o konuya dikkat etmekte fayda var. Ve toparlaksak da e, on Eylül'de de bu tutulmadan hemen sonra Güney, Güney Ay düğümüyle, karmik düğümle Güneş kavuşacak. Etkisi de onun da bir de beş gün, tam on beşine kadar yani.
Hı hı.
Biz beş on beşe arası gibi düşünelim. Zaten tutulma etkin, çok karmik enerjiler devrede olacak. Yani buradan herkese tavsiyem negatif karma yaratmayın. Kimsenin hani incitmemeye çalışın. İncinenler de gerçekten hiç beklemediği haberler alabilir. Sonunda adalet diyebilir. Hani sonunda artık evet bir şeyler en azından adalet terazisinde dengeye geliyor e, mesajını hissetmeye başlayabilir. O yüzden çok önemli. E, bize düşen de aa onlar öyle yapıyormuş. Ne güzel kısa yoldan çözmüş. Keşke ben de yapsaydım. Hayır. Belki de doğru yolda gitmende bir hayır vardı. Yani ha kalmayacak.
Yapanın yanına kar kalmayacak.
Yani bu tutulma gerçekten aslında o etkiyi çalıştırmaya başlayacak diyeceğim. Yani kar kalmama işini. Ne kadar kar kalıyormuş gibi görünse de. Bir şeylerin değişimini gerçekten başlatıyor. Ee, ve bunlar bence katman katman. Bir de balık çok yayılmacı bir enerji gösterir.
Hı hı.
Ee, o yüzden de katman katman daha da genişleyerek ben ilerleyeceğini düşünüyorum. Önümüzdeki birkaç yıl içine doğru su dalgası gibi yayılacaktır bu etki.
Vicdanımız rahatsa bir paket çekirdek alıp izler miyiz bu ay?
Vicdanımız rahatsa bir paket çekirdek, işte istiyorsanız fındık, fıstık, artık hangisini tercih ediyorsanız evet izleyebilirsiniz.
Hı hı. Ama değilse
Artık onlar düşünecek yani. <laughs> Ama kuru yemiş tercihi opsiyonel. Eğer gerçekten yani yatağını kafanızı yastığa koyduğunuzda ben hani bunu yapmadım, her şey okey diyorsanız rahat rahat devam edebilirsiniz.
hı hı. Devam edebilirsiniz.
Ama gelecek ilginç haberleriniz olabilir tabii. Ve hani bu şey bile olabilir.
İlginç bir ay.
Satürn Retro'ya on on beş yıl önce bir haksızlığa uğramışsınızdır. Çat diye haberi şimdi gelir. Ve dersiniz ki bak kaç sene oldu ama en sonunda yine de ona kalmadı. Hani yine dengeye vardı adalet diyebilirsiniz. Yani çok ilginç olaylar bizi bekliyor.
Ben ilahi adaletin minimum on yılı olduğunu düşünüyorum zaten. <laughs> Biraz yavaş çalışıyor.
Bazen yavaş ama bazen yavaş ama çok etkili.
Evet. Tabii etkili.
Yani ben ikisini de görüyorum. Bazen böyle yirmi dört kırk sekiz saatte hani bir instant beddua hani <laughs> çalışabilir.
Tabii tabii o da oluyor. Tabii tabii tabii.
Bazen de çok uzuna yayılır ama uzuna yayılanların da hepsinin hani gerçekten belki de bir eğitim aşaması gibi. Hani bu arada mağdur olanın da belki öğrenmesi gereken şeyler var.
Tabii.
Aslında karmik astrolojinin perspektifi de odur. Sen peki ne yaptın ya da yapmadın ve ne öğreniyorsun? Ee, bence Satürn yirmi dokuz biraz da bize onu anlatmaya çalışıyor.
Yaşadıklarımızın hepsinin bir sebebi var.
Evet.
O kazıkları yememizin, <laughs> o gözyaşlarını akıtmamızın.
Kesinlikle. Kesinlikle. Ki Satürn yirmi dokuz bazen kişiyi de çok e, ne yapar? Olumlatır, pasifize eder, aman geçer der, aman iyileştireyim der, aman düzelteyim der, daha iyisi olacak der.
Hı hı.
E, ama belki de acı gerçeklere dönmeyi öğretiyordur.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü neden? Satürn için hep ne deriz? Ders sen öğrenene kadar devam eder.
Devam eder, doğru.
Yani bu durum öyle bir durum.